Görünürde bir tehdit yok ama kalbiniz deli gibi çarpıyor, elleriniz terliyor. Neden? İnsan Psikolojisinin Karanlık Yüzü belgeselinin 3. bölümü, Bilinçaltı Korkular, Fobiler ve Paranoyalar, bilinçaltımızın en karanlık dehlizlerine inerek fobilerin, paranoyaların ve derin kaygıların kökenlerini araştırıyor. Bu bölüm, korkunun bir savunma mekanizmasından nasıl psikolojik bir esarete dönüştüğünü keşfederken kendi içsel kabuslarınızla yüzleşeceksiniz. Şimdi izleyin ve zihninizin en derin korkularının sırrını çözün.